Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere yumuşacık bir mayalı poğaça tarifim var. Şöyle gördüğünüz gibi oldukça yumuşak, harika bir poğaça tarifi. İsterseniz piştikten sonra buzluğa atıp o şekilde muhafaza edebilirsiniz. Çıkarttıktan sonra hemen ısıtıp tüketebilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda dokuz tane poğaça elde ettim. Hemen yapımına başlayalım. Şöyle bir kaba bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Üzerine yarım paket kadar kuru mayamı ilave edip kabaca karıştırıyorum. iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir adet de yumurta akı ilave edeceğim. Sarısını üzerine sürmek için kenara ayıracağız. Yine tüm malzemeleri kabaca karıştırdıktan sonra kuru malzemeleri eklemeye geçeceğim. Yaklaşık üç yüz elli gram kadar unum var. Yani yaklaşık üç su bardağı kadar. Ancak hepsini eklemiyorum. Yavaş yavaş ekleyip önce bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Hamurumuz oldukça yumuşak kıvamlı olması gerekiyor. Bu yüzden unun tamamını tek bir seferde eklemeyin lütfen. Kıvamına bakarak unumuzu ilave ediyoruz ve yoğurma işlemine başlıyoruz. Yumuşak bir hamur olduğu zaman un eklemesini bırakacağız. Çünkü kullandığımız yumurtanın boyutuna göre veya unumuzun markasına göre kullanacağımız un miktarı değişiklik gösterir. Bu yüzden yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekleyip yoğurmaya devam ediyoruz. Şimdi tezgaha aldım. Güzelce birkaç dakika boyunca iyice yoğuracağım. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Şimdi bu aşamada içerisine bir miktar tereyağı koyup yoğurma işlemine devam edeceğim yine. Şöyle elli gram kadar bir tereyağım var. Bu arada e, tüm malzemelerin bardak ölçüsü de açıklamalar kısmında yer alıyor. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi güzelce yoğurmaya başlıyorum. Şimdi tereyağı eklediğimiz zaman hamurumuz sanki böyle parça parça oluyormuş, toparlanmayacakmış gibi gele-, gelebilir. Ama yoğurma işlemine devam ettikçe hamurumuzun toparlandığını ve tereyağını güzelce, e, emdiğini göreceksiniz. Evet, hamurumuz neredeyse hazır. Şimdi mayalama işlemine geçeceğiz. Dilerseniz oda sıcaklığında mayalandırabilirsiniz. Biraz daha uzun sürede mayalanacaktır. Ben genelde fırını tercih ediyorum. Fırını elli derecede ayarlayın. Üzerini güzelce kapattıktan sonra hamurunuzun üzerini fırına atın ve yaklaşık yarım saatte mayalandığını göreceksiniz zaten. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde, gördüğünüz gibi oldukça yumuşak bir hamur. Şimdi mayalandırma işlemine geçiyoruz. Üzerine kurumaması için güzelce bir streç filmle kapattım. Dediğim gibi fırında mayalandırdım. Gördüğünüz gibi yarım saatte bu hale geldi. Şimdi şekillendirmeye geçebiliriz.
Ben içerisinde beyaz peynir kullanacağım. Dilerseniz farklı malzemelerle de yapabilirsiniz. Şimdi hamurumdan büyük parçalar kopartacağım şöyle. Şu boyutta parçalar. Avucumuzun içerisinde hamurumuzu açıyoruz. Oklava vesaire kullanmaya hiç gerek yok. Avucunuzun içerisinde şöyle biraz inceltin. İçerisine harcını koyduktan sonra yuvarlak bir şekilde katlayacağız. Şöyle kenarlarından katlaya katlaya ortasında birleştiriyorum. Birleştirdiğim kısmı da güzelce bastırarak kapatıyorum açılmaması için. Yuvarlayıp tepsimize aralıklı bir şekilde diziyoruz. Üzerine temiz bir bez örtüp tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum. Şöyle güzelce kabardıktan sonra kenara ayırmış olduğumuz bir adet yumurta sarısını poğaçalarımızın üzerine güzelce sürüyoruz. Daha sonra dilerseniz susam veya çörek otuyla süsleyebilirsiniz. Ben ikisini de kullandım. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınımda üzerleri güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Yaklaşık yirmi beş dakika, yarım saat civarı pişmiş olacak. Fırından çıktıktan sonra üzerine biraz tereyağı sürüyorum. Ve poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Yumuşacık. Birazdan tekrar göstereceğim zaten. Bakın altı da çok güzel kızarmış. Üstü de bakın. Bastırdığım zaman tekrar geri kalkıyor. Yumuşacık. Harika bir poğaça oldu. Dediğim gibi soğuduktan sonra bir buzdolabı poşetine koyarak difrize kaldırabilirsiniz. Aynı tazeliğini koruyor çıkarttığınızda. Umarım bu poğaça tarifimi dener ve beğenirsiniz. Deneyenler aşağıya yorumlarını bırakabilirler. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.